Hadi kız hadi geç kalıyor. Kızım bana bak. Pastayı tamam mı? Tamam mı? Pastaları hep ye.
O ne o ayaklarındakiler kız? Lastik giysiydin ya.
Düğüne gidiyor düğüne.
E, düğüne giy.
Tarlaya çalışmaya gitmiyor. Milletin içine senin gibi paspal mı çıkacağım ben? Ha.
Düşecek bir tarafı kırılacak. Ne diyorsun onlarına?
Ha.
Lastik giy.
Maşallah de kıskanma beni. Kıskanç fesat.
Çekil onlar giyinir ince
Lastik giy,
Sen
çorabını.
lastik giy.
niye benden önce gitmedin ki düğüne?
Ben seni bekliyorum.
Ne beni niye bekliyorsun?
Ben sensiz gidemem ben.
Ne giymişim merak ediyorsun değil mi?
Evet.
Çok merak etme ha.
Ben benden iyi mi giydi, ne yaptı deyip bekliyorum.
Bay bay. Bay bay.
Allah Allah.
Kış şunlarla nasıl giydim kalın çorabını?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım şuna bak.
Ene şuna bak aynı battaniye gibi.
Doğru diyor vallahi.
Düğüne giderken benim gibi giyineceksin.
Battaniye battaniye.
Ha. Oy.
E ben isteyecektim onları, sen giydin.
Şey de geliyor.
Ha. Sen onun topuk mu dayanır sen o kiloan? Yığılır yere kırarsın ayakkabımı topuğumu.
Yığılıyordum ha şimdi zaten, düşüyordum.
Ben kimseye vermem hem emanet. Konuşma.
Bekledim belki iyi bir şey verir giyecek deyip.
Şey ne takacaksınız ki siz ne takacaksınız?
Evet. Ben çeyrek takacağım.
Ha çeyrek mi? Sen ne takacaksın ki?
Kime?
Ben ben para takacağım.
Sen ne takacaksın?
Kime?
Ya boş ver sen.
Düğüne gidiyoruz ya.
Düğüne gidiyor ya.
He, çeyrek.
Ha. İyi ben de yirmi lira takacağım. Daha çeyrek meyrek çeyreği beğenmiyorsun millet görüyorsunuz değil mi? Şimdi millet çeyrek taksın diye böyle bakıyor vallahi.
He.
Ne dek Semoş'un hatırına çeyrek takacağız.
Ha. Ha. Ha.